Lan Sonic şapkamı versene. Şapkam.
Ah hadi ama.
Tek kelimeyle çocuğum.
Karanlık Kral benim ya.
Çok üzgünüm Damla. Özür dilerim. Selam Neon kafa. Selam gözlük gibi.
Alo?
Beni iyi dinle. Eğer kardeşini bir daha görmek istiyorsan.
ALİEREN, sen misin lan?
Evet benim. Ve kardeşini geri görmek istiyorsan bana ödemen gereken para...
Bekle geliyorum oğlum.
Oh! Damla hani sana hayat kanalı açılmıştı ya. Onu ben açtım. Anne! Evet arkadaşlar, yayınıma hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda...
Aç lan kapıyı.
Sen kimsin oğlum? Açmıyorum.
Açmazsan ben kırarım lan kapıyı.
Kıramazsın çünkü bu kapı demirden çok sert.
Sana kapıyı aç dedim. Ha! Demek benim rolüme girersin ha? Bunun tadına bak.